Sağ olun.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Selam söyleyin arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Merhaba. Hayırlı işler diliyorum. Hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsınız? Selam söyleyin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Bir tık daha hızlı.
Nasılsınız? Kolay gelsin.
Başkanım buyurun çay ikram edelim.
Dükkan olursa ona göre selam verelim ha.
Başkan Bey buyurun çay ikram edelim.
Yok yok, hiç araya sakın bir kaynamak.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Biraz sohbet edelim.
Valla bizi,
Memleketçe.
Biraz zaman <laughs> zaman sorunu var.
bizi Gerçekten bekliyorlar. Şöyle hızlı bir selam ve selam verip geçeceğiz yani.
Tamam bize ne bize ne yapacaksın, ne edeceksin?
Çalışacağız, çok çalışacağız.
Hayatımızı nasıl kurtaracaksın bu şeyden?
İnşallah destek sizden, icraat ondan.
Formül, şimdi temel hemen özetleyeyim otuz saniyede.
İnşallah.
Zemin, temel, adalet, hukuk.
İnşallah. İnşallah.
Temeli sağlam atacağız.
Vallahi maşallah televizyon.
Üzerine de, üzerine de ekonomi inşa edeceğiz.
İnşallah.
Onu nasıl inşa edeceğiz? Dürüst ve işin ehli kadrolarla.
İnşallah. Valla valla eleştirilerinizi güzel görüyoruz televizyonda.
Formülü. Biz eleştiriyoruz ama akıl da veriyoruz biraz yani. Öneri getiriyoruz, akıl veriyoruz.
Valla maşallah eleş- eleştiriniz güzeldi.
Yaparlarsa yani.
Beğendim ben.
Beğeniyorsan teşekkür ederiz. Sağ ol.
Valla ben beğendim. Es, esnaf olarak.
Gördüklerimizi söylüyoruz. Doğruya doğruya, eğriye eğri.
Esnaf olarak siz sürekli esnafı destekleyin.
Öyle yapıyoruz zaten.
Dün biri beni aramış Fox T V'de Genel Başkan hep esnaftan bahsetti. Biraz da bizden bahsetsin diyor.
Emekliler, asgari ücretliler değil mi?
Geçenlerde Davut Bey de geldi, biraz ondan da şey etti.
He.
Evet, sağ ol. Peki.
Çay ikram edin.
Sağ ol.
Biraz zaman sıkıntı.
Arkadaşlara, ailenize çok selamlar.
Midyat'ta.
Arkadaşlar devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Buyurun. Hadi ön tarafa.